Evet sevgili çocuklar, tekrar merhaba. Konumuzun ikinci bölümü yaşadığımız yer ve yönetim. Hani dedik ya, bizim haklarımız, sorumluluklarımız vardı. Biz etkin bir vatandaşlık, devlette biz de bu ihtiyaçlarımızı, anayasal haklarımızı karşılamak için çalışıyoruz. Peki nasıl bir sistem var? Bir devlet yönetimi nedir? Devlet bir kere siyasi bir organizasyondur. Yani devlet dediğiniz zaman işte kurumları olan, o kurumlarla insanları yöneten bir organizasyon, bir kuruluş olarak söylüyoruz. Mesela devlet derken kimden bahsediyoruz? Hepimiz devletiz aslında. Vatandaştan bahsediyoruz, etkin vatandaştan bahsediyoruz. Peki devleti nasıl yönetecek? Yani insanlar bunu ilk çağdan itibaren ne yapmıştır? Bu insanları biz nasıl yöneteceğiz? Bu insanların ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağız gibi düşüncelerle yönetim biçimleri meydana getirmişlerdir. Şimdi bunu daha önce de anlatmıştık ama bir hatırlatma olarak, giriş kısmı olarak söyleyelim. Birinci olarak bir devletin vatandaşlarının yönetim için üç tane güç vardır demiştik. Buna ne demiştik? üç Y gücü. Bunlar olmadan devlet olamaz. üç Y gücü nedir? Bir, kanunlarınız olacak. Buna biz ne diyoruz? Kanun çıkartma, yasa yapma, yasama. İki, bu kanunlar çıkarıldıktan sonra yürütülecek. Buna ne diyoruz? Yürütme, yasama, yürütme. Üç, peki yasa çıkarttınız, bunu yürüttünüz. Ona karşı geleni ne yapacaksınız? Yargılayacaksınız. Buna da yargı yetkisi diyoruz. Ve tarih boyunca yasama, yürütme, yargı yetkisi. Devletin en önemli üç Y gücü. üç devleti oluşturan güç olarak ne yapabiliriz? Bunu söyleyebiliriz. İlk çağlarda bu güç, yasama, yürütme, yargı kimin elindedir? Tek kişinin elindedir. Buna biz kral diyoruz, padişah diyoruz, bir sürü isimler, sultan diyoruz, hakan diyoruz. Yasayı da yapıyor, yürütmeyi de yapıyor, yargıyı da kendisi kendine bağlı şeylerle yapıyor. Buna biz ne diyoruz? Monarşi. Tek kişinin yaptığı yönetim. Gerçi bu altıncı sınıfta da var ama olsun, biz en azından bir temel olarak bir devlet nasıl yönetilir bilmek adına bunu söyleyelim. İki, daha sonra ne oluyor? Yavaş yavaş meşruti monarşilere geçiliyor. Yani bir kral veya da bir padişah var ama onun yanında halktan seçilen bir meclis oluyor. Buna da meşruti monarşi. Eğer tek başına bu yasama, yürütmeyi, yargıyı yapıyorsa buna ne diyoruz? E, monarşi, mutlak monarşi. O tek kişinin yanında bir de halktan seçilen bir meclis varsa buna meşruti monarşi diyoruz. Yine dine dayalı yönetimler var tarihte. Teokrasi diyoruz. Yine bir grup soylular, mesela Yunanlarda, eski antik Yunan'da soylular sadece yönetiyordu. Ona da oligarşi, grup yönetim diyoruz. Peki biz şimdi hangi yönetimdeyiz? Biz halk için, halk tarafından bir yönetim biçimdeyiz. Buna da ne diyoruz? Demokrasi.
Ve demokrasilerde bu yetki, yasama, yürütme, yargı yetkileri aslında meclisin elindedir ki bizim ilk meclisimiz yirmi üç Nisan yirmide açılan mecliste bunlara biz güçler birliği diyoruz. Yasayı da, yürütmeyi de, yargıyı da kim yapar? Meclis yapardı. bin dokuz yüz altmış birde bu yasama, yürütme, yargı farklı farklı kurumlara verilmiştir ve değişik hükümet, hükmetme, yönetme sistemleriyle bu yürütenler, yani eskiden başbakan vardı, şimdi cumhurbaşkanlığı sistemi var. Bu şekilde bizi yönetmeye, hizmetleri yapmaya çalışmışlardır. Şu anda biz hangi sistemdeyiz? Şu anda biz yasama, yürütme, yargı demokratik bir devletiz. Her şey seçimli oluyor. Seçimle Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz. Cumhurbaşkanı kendi yardımcılarını ve kendi bakanlarını kendisi seçiyor. Buna da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diyoruz. Bakın hedef nedir burada? Halka hizmet etmek. Yani bakanlıklar da bunun için ne yapmıştır? Zaten oluşturmuş. Yani Cumhurbaşkanının görevi nedir? Yasamanın, yürütmenin, yargının başıdır ve halkın ihtiyaçlarının karşılanmasını kurumlarla, o kurumlara ne diyoruz? Bakanlıklarla yürütmeye çalışan kişidir. Nedir o bakanlıklar? İçişleri Bakanlığı, Dışişleri, Adalet, M E P, Sağlık, Hazine ve Maliye, Kültür, Turizm, Tarım, Ormancılık, Ulaştırma Bakanlığı yani ve Devlet Bakanlıkları eskiden vardı. Şimdi e, o yok. Bunlar nedir? Bunlar da bizim yine hizmetimiz için kurulan. Daha önce de söyledik, geçen konuda da söyledik. İçişleri Bakanlığı bizim güvenliğimizi, bizim her türlü barınma ve benzeri ihtiyaçlarımızı, güvenlik ihtiyaçlarımızı karşılayan İçişleri Bakanı baş, başında vardır. İllerde bunu valiler yapar. Dışişleri Bakanı dıştaki tüm bizim korunmamızı hem güvenliğimiz açısından hem diplomatik olarak, yani onlarla görüşme olarak sağlar. Adalet Bakanlığı yine diğer konuda da söylemiştik. İşte yasaların e, uygulanmasını yapar, mahkemeler, cezaevleri gibi şeylerin tüm yönetimini yapar. Milli Eğitim Bakanlığı içindeyiz zaten. Nedir? Okulların açılması, okullara öğretmenler tayinatı, okul kurallarının, müfredatlarının, yönetim biçimlerinin belirlenmesi. Sağlık Bakanlığı bizim sağlığımızla ilgili zaten tüm tedbirleri alan, illerde de ilk sağlık müdürlükleri var. Hazine ve Maliye Bakanlığı bizim parasal, Maliye Bakanlığı dediğimiz, işte hazine ve dış ticaret dediğimiz şey bu aslında. Bizim e, güçlü bir devlet olmamızda en önemli bakanlıklardan biridir. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığı hem kültürel olarak tiyatro, sana, sinema gibi e, önemli görsel sanatların, hem heykel, resim gibi sanatların gelişmesinde, yine turizmin gelişmesinde katkı sağlayan bakanlıktır. Tarım ve Ormancılık Bakanlığı da yine bizim tarımla ilgili, ormancılıkla ilgili, su ürünleriyle ilgili tüm işlemlerimizi yapan bakanlıktır. Şimdi bunlar Ankara'da oluşturulan merkezi teşkilatın üyeleridir. Peki bunlar illerde nasıl yönetiyor? İl yönetimlerinde de iki tane güç var. Birisi atanmış İçişleri Bakanlığı'nın onayıyla, Cumhurbaşkanımızın atamasıyla valiler var.
İllerde valiler aslında tüm ilde oluşturulan devlet kurumlarında başındaki kişidir. Aslında bir nevi Cumhurbaşkanı'nın ildeki temsilcisi kimdir? Validir. Vali. İki, belediyeler vardır. Büyük şehirlerde büyükşehir belediyeleri, ilçe belediyeleri, normal bizim gibi şehirlerde belediyeler var. Bunlar da seçimle, her beş yılda bir yapılan seçimlerle belediye başkanlarımızı seçeriz. Onlar da o şekilde bize ne yaparlar? Hizmet verirler. Şimdi bunu unutmuyoruz. Vali. Vali ildeki temsilcidir. Vali halkın huzur ve güvenini sağlamak için önlemler alır. İlin ekonomik kalkınması için gerekli önlemler alınır. Şikayetleri dinler. İlin iyi şekilde, huzurlu bir şekilde yaşamasını aslında sağlamaya çalışır. Yine köylerin ihtiyaçlarını il özel idaresi dediğimiz idare vasıtasıyla, aracılığıyla yapar. Yine ilde eğitim, öğretimin, sağlık faaliyetlerinin, turizm planlamasını yapar. Mesela tüm illerdeki her şey, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Emniyet, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Sağlık, İl Nüfus, İl Gençlik Müdürlüğü, Spor Müdürlüğü, İl Sosyal Hizmetleri Müdürlüğü hep kime bağlıdır? Valiye bağlıdır. Yani dikkat edin, e, merkezde, ana yönetimimizde her şey Cumhurbaşkanı'na bağlı, tüm bakanlıklar. Burada ise tüm o bakanlıklara bağlı kuruluşlar illerde kime bağlıdır? Valilere. Yani valilerin görevleri çok önemli. İlçelerde bu işi kim yapıyor? Kaymakamlar. Valinin emriyle. Kaymakamlar da kimin emrindedir? E, valinin yasaların uygulanması, kamu çalışanlarını organize etmek, ilçedeki kamu çalışanlarını, yani memurları. Yine halkın ihtiyaçlarını gidermeye ne yapıyorlar? Çalışıyorlar. İlçedeki törenlerinde en başkanlık eden onlar oluyor. Belediyeler ne yapıyor? Belediyeler de bizim belediye başkanı, her mahallede de bir muhtarımız var. Bunlar da seçimle geliyor. Dikkat edin, diğerleri e, atama memur oluyor. Ama burada seçimle bir e, ilişki söz konusu. Belediyeler il, ilçe ve belde belediyeleri olarak ayrılıyor. Dediğimiz gibi seçimle geliyor. Muhtarlar da her mahallenin bir muhtarı var. Belediye ne yapıyor? Belediye yol, su, kanalizasyon. Yine E, sağlık, İl Hıfzı Saha Kurulu dediğimiz, Sağlık Koruma Kurulu dediğimiz şeyler var. Çöpler, çöplerin toplanması. Yine e, özellikle temiz bir çevre, parklar ve bahçelerin oluşturulması. Yine çöplerin toplanması, yine toplu ileş, e, ulaşım hizmetlerinin yapılması. Ee, yine dediğimiz gibi planlı bir çevrede, güzel bir çevrede insanların yaşaması ve yardımlara e, muhtaç olanlara da yardım etmesi, aşevleri ve benzeri şeylerle de bunlar vardır. Eğitim ve kültürle ilgili yardımları vardır. Dediğimiz gibi belediyeler hem merkezi yönetim hem biz hem sivil toplum kuruluşları aslında tek bir şey için çalışıyor, bizim için çalışıyor. Ve biz etkin vatandaş olduğumuz haklarımızı, sorumluluklarımızı geçen şeyde söyledik. Bizim anayasadan kaynaklanan eğitim hakkı, yaşam hakkı, barınma hakkı, güvenlik hakkı, bir sürü hakkımız var. Onları çok iyi bileceğiz. Sistem nasıl işliyor? Aslında burada anlattığımız şey o. Sistem nasıl işliyor? Sistemde hem merkezden başlayarak illere doğru, taşraya doğru giderek işliyor ve bir hedefi var. O da insanların huzurlu, müreffeh, yani para kaygısı olmadan bir işte çalışarak rahat bir yaşam sürmek, tüm ihtiyaçlarını hem siyasi hem sosyal hem psikolojik ihtiyaçlarını kazanacak ortamlarda yaşamımızı sağlamamız için hem kamu kuruluşları hem sivil toplum kuruluşları hem de bizim seçtiğimiz belediyeler bunun için çalışıyor. Yani amaç Türk insanının huzurlu bir şekilde yaşamasıdır ve sistemimiz de bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.